Sevgili Vanlılar, kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, muhterem hanımefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Görenlerin ömrünü artıran, dünyalar güzeli Van'da bizi buluşturan Rabbime hamd ediyor, siz değerli kardeşlerimi muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin şahsında Van'ın dört bir köşesinde hayat ve haysiyet mücadelesi veren tüm kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün bir kez daha aranızda olmaktan ayrı bir bahtiyarlık, ayrı bir heyecan duyuyorum. AK Parti Van İl Kongremizin Van için, Vanlı kardeşlerim için, ülkemiz ve milletimiz, demokrasimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. 14 Ağustos 2001'den beri Van Teşkilatımızda görev yapmış, emek vermiş tüm kardeşlerime ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Anadolu'nun fetih kapısında, teşkilatımız saflarında büyük ve güçlü Türkiye davamıza hizmet etmiş, bugün aramızda bulunmayan yol ve dava arkadaşlarımıza Rabbimden rahmet niyaz ediyorum.